Arkadaşlar merhaba, bu akşam kanalımızın sahibi, gerçek sahibi Mustafa Bey ile röportaj yapıyoruz. Mustafa Bey, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim.
Mustafa Bey, bu akşam sizinle farklı bir e, video çekme gereği duydum.
Tamam.
Şöyle bir şey, sokakta röportaj yaptığımızı düşün. Sizinle evde röportaj yapacağız. Size bir farklı sorular soracağım. E, sorduğum sorulara bakalım nasıl cevaplar vereceksin. Bakalım ona bakacağız. Tamam mı? Hazır mısınız?
Tamam. Hazırım.
Hazırsanız o zaman ee, soruyorum. Ne sorsam acaba? Büyüyünce ne olmak isterdin mesela?
Büyüyünce mi? Pilot olabilir, itfaiye olabilir, polis olabilir.
Başka? Vay, hep havalı meslekleri istiyorsun Mustafa sen.
Evet.
Evet, çok seviyorsun. Pilot olabilir.
Ben ben pilot olmak istiyorum.
Doktor. Genelde hep doktor. Sen pilot mu olmak istiyorsun?
Evet.
Demek uçak uçurmak istiyorsun ha?
Evet, uçak uçurmak istiyorum.
Harika. Havalı bir meslek ama değil mi Mustafa ya?
Evet, havalı.
Vallahi var ya, çok süpersin ha.
Çok havalı meslek.
<laughs> Tamam Mustafa. Bu sorumuzu sorduk. Peki o zaman sana başka bir soru soruyorum. Diyelim ki bugün bayram.
Tamam.
Bayram geldi. Ee, bayramda ne yapmak isterdin?
Büyüklerimin evlerine giderdim. E, ellerini öperdim. Onlardan para toplardım.
<laughs> Para toplardı. Sadece para mı toplardın onlardan?
Hayır, şeker de toplardım.
Şeker de toplardın. Vay, çok güzel. Ama öncelikle büyüklerimizin ellerini öperdik değil mi Mustafa'cığım yani?
Evet.
O çok önemli bir şey çünkü bizim örf, adet ve geleneklerimizde büyüklerimizin ellerini öpmek vardır. Ama şu karantina döneminde büyüklerimizin ellerinden öpmüyoruz.
Evet.
Çünkü onlara virüs bulaştırabiliriz. Aferin sana Mustafa, çok güzel cevaplar veriyorsun. Karantina demişken aklıma bir şey daha geldi ya benim.
Ne ya?
Ya bu eee, eğer ki karantina olmaz, ya karantina döneminde en çok neyi özledin?
Karantina döneminde en çok neyi özledim?
Evet.
Parka gitmeyi özledim.
Vay, parka gitmeyi özledin. Başka?
Luna Park'a gitmeyi özledim.
Luna Park'a gitmeyi özledin. Vay, bu kadar mı? Başka sadece bunları mı özledin?
Hayır, akülü arabayı da özledim.
Vay, akülü arabayı da özledin. Oo, evet, parka gitmeyi. Biz seninle gerçekten çok parka giderdik. Ondan sonra akülü arabalara giderdik. Yani güzel bir şey. Aferin Mustafa sana ya. Tebrik ediyorum seni. Peki Mustafa, ben aklıma başka bir şey daha takıldı.
Hı.
Diyelim ki hani karantina bitti, sokakta geziyoruz.
Evet.
Yavru bir kedi gördün veya yavru bir köpek gördün.
Evet. Evet.
Ne yaparsın onu görünce?
Mama alırım, süt alırım.
Vay, mama alırsın, süt alırsın.
Onu severim.
Bak, biz hayvanlardan korkmuyoruz değil mi? Küçük yavru hayvanlardan korkmuyoruz.
Evet.
Onlar çünkü sokak hayvanları sevilmeye muhtaçlar değil mi Mustafa?
Süt alırım.
Evet, süt alırsın, mama alırsın. Sen onlara bakarsın anladığım kadarıyla.
Evet.
Seni tebrik ediyorum Mustafa. Çok örnek bir davranış.
Aç olan hayvanları alırım.
Açalım. Sokak hayvanları için biz de ne yapıyoruz? Apartmanımızın girişindeki bir yere küçük bir barınak yaptık kediler için. Oraya su koyuyoruz, mama koyuyoruz. Onlar orada Karnları acıkınca gelip yiyorlar, suylarını içiyorlar değil mi Mustafa?
Evet.
Evet, her arkadaş da, yani daha doğrusu duyarlı insanları buradan da seslenelim. Onlar da eşya, e, aşağı apartmanlarına küçük bir kulübe gibi bir şey koyabilir. Mama, e, su koyabilirler. Onlar da birer can olduğunu unutmayalım. Peki Mustafa, ben sana başka bir şey daha soracağım şimdi. E, temizlikten bahsedelim biraz, olur mu? Sen dişlerini fırçalıyor musun?
Her gün fırçalıyorum. Sabah akşam fırçalıyorum.
Vallahi, oo, süpersin. Evet, doğru.
Yemekten sonra fırçalıyorum hep.
Yemekten sonra fırçalıyorsun hep. Harika Mustafa. Çünkü dişlerimizi fırçalamazsak ne, ne olurdu?
Evet. Çürür.
Çürür. Doktora gitmek zorunda kalırız. Onlar da o dişimize bir şeyler yapıştırıyorlar değil mi öyle? Neydi? Bir şeyler diyorlar.
Evet.
Evet evet. Onun için diş sağlığı, ağız sağlığımız da çok önemli.
Ben bir kere gitmiştim arkadaşlar. Her gün dişlerinizi fırçalayın.
Evet, diş doktoruna gitmiştin değil mi? Oradaki dişçi abla sana çok güzel e, konuşmuştu, davranmıştı değil mi? Hatırladın mı?
Ama ben hiç korkmadım.
Evet, sen cesaretlisin ya. Tebrik ediyorum seni Mustafa'cığım. Onun için diş sağlığımız çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Musti T V'den bu e, önemli bilgileri de biliyorsunuzdur belki ama hatırlatıyoruz size de. Mustafa, peki e, temizlik senin için ne ifade ediyor?
Hı.
Temizlik nedir?
Temizlik mi?
Evet.
Dışarıdan gelir mi?
Dışarıdan gelince genel olarak ne yapar? Diyelim ki dışarıdan geldin. Ne yaparsın?
Ellerimizi yirmi saniyede yıkamalıyız. Dışarıya çıkarken maskemizi takmalıyız. Arkadaşlar bunlara dikkat edin.
Hı. Vay, aferin. Temizliğimize evimize geldiğimizde.
Elimizi sabunlamalıyız.
Evet, evet, aferin oğlum. Aferin. Bunlar çok önemli şeyler, biliyor musun?
Evet.
Onun için bunlara dikkat.
Arkadaşlar bunlara dikkat etmeniz lazım.
Evet oğlum, aferin. Peki bir şey daha soracağım sana.
Efendim?
Şimdi diyelim ki çok param var.
Evet.
Çok paran oldu mu ne yapardın?
Çikolata alırdım.
<laughs> Bak gene. Hani çikolata alınca dişleri çürürdü. Ne oldu?
Hayır.
Çürümez mi? Çok paran olunca çikolata mı alırdın sadece? Başka ne alırdın?
Her şeyi alırdım.
Ne alırdın mesela?
Ne mi alırdım?
He. Düşün.
Böyle yapılmış resimlerden alırdım.
He, oyuncak alırdın o zaman.
Evet, oyuncak alırdım. Oyuncak arabalardan alırdım.
Oo, vay be Mustafa. O sen de bayağı bir yaratıcı bir düşünceye sahipsin. Tebrik ederim. Musti T V'de Mustafa çok güzel bir oyuncak ev.
Oyuncak ve ev alırdım.
Senin bir sürü evin var zaten. Oyuncakların var zaten. Yok mu?
Yok.
Allah, nasıl yok? Bir oda oyuncağım var Mustafa. Niye yok diyorsun hala? <laughs> Evet arkadaşlar, Musti T V'de böyle röportajlara devam ediyoruz biz Mustafa'yla. Ee, devam edelim mi, kapatalım mı Mustafa, ne dersin?
Devam edelim.
Devam mı? Son bir iki soru daha soracağım sana o zaman hazırsan.
Tamam.
Mustafa, peki şöyle bir şey olsa, doğaüstü bir gücün olsa senin.
Tamam.
Ee, diyelim ki görünmez olsaydın. Ne yapardın mesela görünmez olsan?
İnsanları Elindekilerle oynardım.
Vallahi.
Topları sektirirdim.
Vallahi ama, ama korkarlardı onlar.
Onlar da şaşırır. Korksunlar. Ben onları korkuturum.
Korksun. Aa, Mustafa çok kötüsün. Mustafa çok kötüsün ya vallahi var ya.
Korkuturum onları.
İlginçsin, ilginçsin Mustafa, sen de çok şaşırdım vallahi ya. Peki Mustafa sen okulu seviyor muydun? Okula gidiyordun herhalde değil mi anaokuluna?
Çok seviyorum.
Okulu seviyordun, arkadaşlarını seviyordun.
Evet.
Evet, öğretmenini...
Oradaki oyuncaklarla oynuyoruz.
Vallahi. Oo. Son bir soru daha sorup o zaman kapatacağım Mustafa, hazırsan.
Tamam.
Peki Mustafa, eee, en sevdiğin çizgi film karakterleri kimler, nelerdir?
Ha, ben bunu biliyorum.
Evet, neydi?
Niloya.
Niloya. Evet Mustafa, sen Niloya'dan çok şey öğrenmiştin. Canım kardeşimden çok şey öğrenmiştin.
Evet, canım kardeşimi de seviyorum.
Evet. Daha ne izliyordun sen?
Rafadan Tayfa'yı.
Rafadan Tay Rafadan Tayfa'dan en çok kimi izlemiştin?
Kimi?
Yani en çok kimi beğeniyorsun karakter olarak?
Akın.
Akın'ı mı beğeniyorsun?
Bir de köpeği Yumak.
Evet arkadaşlar, Musti T V'de röportajımızı tamamlamış bulunmaktayız. Mustafa ile çok güzel, Mustafa Bey'in kanalında Mustafa ile röportaj yaptık arkadaşlar. Ee, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Mustafa, söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Musti T V'yi takipte kalın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı like'larsanız, abone olursanız seviniriz. Biz Mustafa ile röportajlara devam edeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Dengeli beslenin, güzel beslenin arkadaşlar. Hoşça kalın, hoşça kalın, bay bay.